Herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Sağ ve sol beyin dengeleme çalışmalarının 14. gününde birlikteyiz. Bugün size yeğenim Nil'le bir çalışma paylaşacağız. Sonunda da onun size bir sürprizi olacak. Şimdi ben hemen çalışmayı paylaşmak istiyorum. Yine her iki elimizi de kullanarak bir çalışma yapacağız. Bir elimizle 1 yapalım, diğeriyle yine 5 yapalım. Ve sırasıyla elimizin bir tanesinden bir parmak eksilterek diğerine vereceğiz. 5 1, 4 2, 3 3, 2 4, 1 5. Şimdi tekrardan 4 2, 3 3, 2 4, 1 5. Şimdi tekrardan 4 2, 3 3, 2 4, 1 5. Şimdi tekrardan 4 2, 3 3, 2 4, 1 5. Bu şekilde devam ederek çok faydalı bir dengeleme çalışması yapabilirsiniz. Şimdi sıra sürprizde. Nil'in size sürprizi var. Hadi bakalım Nil. Gerçekten harika. Tebrik ediyoruz Nil'cim seni. Bravo sana. Harika. Evet, 14. günle sağ ve sol beyin dengeleme çalışmalarına seri olarak şimdilik son veriyoruz. Daha sonradan sizlerden gelen bazı öneriler olursa, yine benim de öğrendiğim yeni çalışmalar olursa sizlerle tabii ki paylaşırım. Ancak seriye bu videoyla son vereceğiz. Bundan sonra farklı bir temayla karşınıza gelmeye çalışacağım. Lütfen takip edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.